Nazım Hikmet Abidin Dino'ya demiş ki, Abidin bana mutluluğun resmini yapabilir misin? Abidin Dino mutluluğun resmini yapabilmiş mi, yapamamış mı bunu pek bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Acının resmi yapılmış. Acının resmi Pablo Picasso tarafından yapılmış. İspanyol İç Savaşı yaşanırken Almanya ve İtalya daha yeni geliştirdikleri savaş uçaklarını, bombardıman uçaklarını İspanya'ya vermişler ve Guernica ismindeki bir şehir bombalanmış. Binlerce insan hayatını kaybetmiş. Öyle büyük bir acı yaşamış ki İspanya, bunu bütün dünya görsün diye Picasso'ya demiş, sen bir resim yap, dünya bu acımızı anlasın. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Paris'te yapılacak bir sergi için Picasso'ya bu sipariş verilmiş. Kocaman bir resim yapmış. İçinde farklı detaylar var. Soyut anlatımlar var, somut anlatımlar var Picasso'nun resminin içinde. Ama acıları bitirmiş mi? Hayır, bitirmemiş. İkinci Dünya Savaşı sırasında Picasso Paris'te. Ve bir Nazi subayı Picasso'yu buluyor. Ve diyor ki, bu resmi sen mi yaptın? Guernica'yı sen mi yaptın? Hayır diyor Picasso. Bu resmi siz yaptınız. Naziler yaptınız. İnsanlığa bu acıları siz yaşattınız. Guernica bu acıları unutmuyor. Dünya da unutmuyor. Tekrarlanıyor bu acılar. Şu anda İsrail'de bu acıları tekrar tekrar Filistinlilere yaşatıyor. Gazze'de yaşatıyor. Bombardımanlarla yaşatıyor. Orada sayısı binlerdi, şimdi on binlere varan binlerce çoluk çocuğu katleden bir İsrail var karşımızda. Guernica artık kifayetsiz geliyor ama Guernica'dan, Guernica'nın sirenlerinden başka bir ikaz geldi. İspanyollar toplandılar Guernica'da ve kocaman bir Filistin bayrağını ortaya çıkardılar. Konuşmalar yapıldı. Acınız acımızdır diye. La Casa de Papel filminin oyuncularından birisi çıktı, dedi ki, bombalanan evleriniz bizim evlerimizdir. Kaybettiğiniz kadınlarınız ve kızlarınız, çocuklarınız, genç kızlarınız ve oğullarınız bizim çocuklarımızdır diye dokunaklı bir konuşma yaptı. Guernica, Gazze'nin acısını anlıyorum dedi. İspanya, Gazze'nin acısını anlıyorum dedi. Peki acılar anlaşılıyor mu gerçekten? Şu anda önümüzde yerel seçimler var. Guernica'dan yükselen ses Türkiye'den de yükseliyor mu acaba? Çok değişik acılar yaşıyoruz. En basitinden şunu söyleyelim. Gazze'de olup bitenlerin bir benzeri sokak köpekleriyle çocuklarımıza yaşatılıyor. Nasıl orada kendini bilmez kişiler, kendini bilmez bir güruh bir halkı katlediyorsa sokak köpekleriyle de sokaklarımız güvensiz bir halde. Buradan biçebilirsiniz. Yerel bu örnekten küresele doğru gidebilirsiniz. Nasıl şimdi hayvanları sözüm ona desteklemek pahasına sokak köpeklerine karşı çıkmayanlar varsa, karşı çıkanlara hatta karşı çıkanlar varsa, aynı şekilde İsrail'in saldırganlığını da görmezden gelen ve hatta destekleyenler maalesef var.
Dünya sessiz ama bazı sesler yükseliyor. Mesela Saraybosna'da. Saraybosna yine aynı Guernica gibi, Gazze gibi acıyı çeken bir şehir. Ve Saraybosna'nın belediye başkanı Benjamina Karić sesini yükseltti. Dedi ki acınız acımızdır. Bedel ödeme pahasına İsrail'in aparatlarının kendisine saldırmasını göze alarak sesini yükseltti. Ve Gazze ile birlikteyim dedi. Türkiye'ye bakıyoruz. Türkiye'de de sesler yükseliyor. Değişik şehirlerde insanlar bir araya geliyorlar ve diyorlar ki Gazze'nin acısı bizim acımızdır. Mesela Kayıt Altında isminde bir toplantı serisi, bir buluşma serisi tasarlandı. Nerede? Rami Kütüphanesi'nde, Eyüp'te Rami Kütüphanesi'nde. Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu orada güzel bir konuşma yaptı ve Gazze'nin yanında olduğunu duyurdu. Bu yetmez, yetmeyecek de tabii ki. Yanında olduğumuzu hepimiz bildiriyoruz, sesimizi yükseltiyoruz ama bunu farklı yöntemlerle yapmak gerekiyor. Üsküdar'da Gazze için kermesler düzenleniyor. Geçen günlerde Pendik'e davet edildim. Belediye Başkanı Ahmet Cin Bey bize yaptıklarını anlattı. Değişik böyle faaliyetler var. E, açtığı değişik e, tesisler var. Bunlardan bir tanesinin adı beni çok etkiledi. Bosnalı Şehit Çocuklar Parkı ve Kütüphanesi. Bu dayanışma işte çok önemli. Gerçekten çok önemli. Siyaset partilerle yapılıyor. Siyaset oy vererek yapılıyor. Siyaset seçimlerimizle yapılıyor. Ama yerel olarak yaptığımız seçimler küresel olarak bazı şeylere etki edebiliyor. Şehrimizde seslerimizi yükseltmemiz gerekiyor. Guernica'da olduğu gibi bizim İstanbul'da sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Her türlü haksızlığa karşı sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Her türlü tehdide karşı, bizi hedef alan her türlü tehdide karşı sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Şimdi denilebilir ki sokak köpekleriyle İsrail'in saldırganlığı arasında ne gibi bir benzerlik var? Aslında çok benzerlik var. Aslında benzerlik şu: ölen çocukları kendi çocuklarımız kabul edersek, köpeklerin saldırdığı çocukları da, Gazze'de hayatını yitiren çocukları da bir an için kendi çocuklarımız olarak kabul edersek, zaten öyleler ama öyle olduğunu bir defa daha hissedersek ne tepki vermemiz gerektiği gerçekten ortaya çıkıyor. Sanatla sesimizi yükseltmemiz gerekiyor acıları göstermek için. Beyoğlu'nda Filistinli, Ürdünlü, Türkiye'den Türk e, karikatüristlerin, sanatçıların sergileri vardı. Filistin Daima diye bir sergi. O da çok güzeldi.
Bakıyorum İstanbul'da daha fazla sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Guernica nasıl dünyaya sesini duyurduysa, nasıl güçlü bir ses verdiyse bizim de tüm bu acıları, tüm bu ızdırapları kayıt altına almamız gerekiyor. Sanatçılarımızın daha fazla seslerini yükseltmesi gerekiyor. Ajda Pekkan bir konuşma yaptı, Gazze'nin yanındayız dedi. Yetmez. İsmail Hacıoğlu başka bir konuşma yaptı. O da dedi ki bana durmadan Filistin paylaşıyorsunuz, Filistin paylaşıyorsunuz. Ben diğer türlü başımı yastığa rahat koyamam ki, rahat uyuyamam ki. Beni takipten çıkaracaksınız, çıkarabilirsiniz dedi. Cesurca bir yaklaşım. Bazıları tabii ki kimseyi kınamak haddimize değil ama seslerin gürleşmesi gerekiyor. Dünya çapında seslerin birleşmesi gerekiyor. Sesler birleşince güçlü bir çığlığa dönüşüyor. Bu çığlık tıpkı Picasso'nun tablolarında olduğu gibi sanatla unutulmaz bir hal alıyor. Eli kalem tutan kim varsa Filistin'in yanında olmalı. Çizebilen kim varsa Filistin'in yanında olmalı. Yeni bir Guernica tablosu çizilmesine şu anda gerek yok. Anadolu Ajansı'nın fotoğraf muhabirleri, foto muhabirleri Kanıt isminde bir kitap ortaya çıkardılar. Bu Kanıt ismindeki kitapta işlenen savaş suçları teker teker ortaya konuluyor. Her şey var. Bizim yapmamız gereken ne? Tüm bunları dünyaya daha fazla duyurmak. Kim varsa Filistin için sesini yükselten onun yanında durmamız gerekiyor. Yerel seçimler diyoruz. Yerel seçimler küresel seçimlerden hiç de ayrı değil. Zaman yaklaşıyor ve belediye başkanlarımızı seçeceğiz. Onların kim olduğuna bakalım. Onların haksızlık karşısında nasıl durduğuna bakalım. Eğer bakmazsak diğerlerinin, mazlumların hakkını savunmadıkları gibi muhtemelen bizim hakkımızı da savunmayacaklardır. Gazze'li çocukların ızdırabını içinde hissetmeyen bir belediye başkan adayının bizim çocuklarımızı sokak köpeklerine karşı koruyabileceğini mi zannediyoruz? Hayır değil. Maalesef mutsuzluğun, acının resmi bolca yapılıyor. Şimdi sıra mutluluğun resmini yapmakta. Nazım Hikmet'in Abidin Dino'ya dediği gibi mutluluğun resmini inşallah birlikte yapacağız. Oy atarak birlikte yapacağız. Küresel anlamda Filistin'in yanında duran herkesin yanında biz de durarak mutluluğun resmini yapmaya çalışacağız. Sadece bunlarla sınırlı değil tabii ki. yirmi üç Aralık Halit Dede'nin Ruhumun Ruhu dediği Rim'in doğum günü. Halit Dede'nin kendisi ve Rim aynı gün doğmuşlar yirmi üç Aralık'ta.
Kıymetli Ayçin Kantoğlu bir öneriyle geldi ve sosyal medyada karşılık buldu. Dedi ki yirmi üç Aralık Dünya Şehit Çocuklar Günü olsun. Anlamlı bir çağrıydı ve birçok kişiden karşılık buldu. Şimdi bizim bu sesi, bu çığlığı yükseltmemiz gerekiyor. Onları anmamız gerekiyor. Onların yanında olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Guernica gibi göstermemiz gerekiyor. Picasso gibi göstermemiz gerekiyor. Belediye başkanlarımız gibi göstermemiz gerekiyor. Başkasını aramak, başkasına parmak sallamak değil. Nerede olabiliyorsak bulunduğumuz her yerde şehit çocukların, acıların görünür kılınması için, onların örtbas edilmemesi için, onların birer şahidi, birer tanığı olduğumuzu gösterebilmemiz için sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Sesimizi yükseltirsek tıpkı biz de Picasso gibi üzerimize düşeni yapmış olacağız. Ve dünya bir daha böyle acıları yaşamasın diye kocaman birlikte bir dua etmiş olacağız. Bu haftalık bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sesimizi birlikte yükseltelim. Bir de yirmi üç Aralık'ta Rim'in doğum günü için bütün dünyadaki şehit çocuklarla yan yana durmayı, Bosna'daki, Gazze'deki, Guernica'daki her yerdeki çocuklarla yan yana olmak ve onları kendi çocuklarımız olarak bilmek bizlerin görevi, ödevi. Bunu asla unutmayalım.